Açtım.
<laughs>
Tamam. Hadi çıkın nasıl çıkıyorsanız. Hayır bir de otomatik de değil orası yani.
Neydi? C T R L F dokuz muydu?
Oha Sami gökyüzünden indin.
Havada mı ışınladı kendini?
Havada ışınladı kendini. Eser düz git düz git Eser düz git.
O- Hoş geldiniz Karadağ Taksi Şoförleri.
Kamyoncular Birliği.
Eser nasıl en önde lan?
Sağdan çıkıyoruz Eser.
Lan oğlum!
Oğlum gerizekalı sağdan çıkıyoruz deyince niye yolun ortasında duruyorsun aptal?
<laughs>
Oğlum sağdan çıkışı geçtim ben.
Geçmedik oğlum, sağdan çıkış burada işte.
Lan ben de geçtiğim sağdan çıkış sandım amına koyayım.
Ya yok onu ben bilmez miyim? Niye söyleyeyim sana öyle? Devrilme la burada.
Vallahi Sami yok gibi. Sami koptu.
Sami koptu. İnterneti gitti Sami'nin. Dur saatçi gibi arayak şunu da be.
Kardeş bu çoyun mahallesini sikim ya.
Arıyor. Alo Mahmut. Nasıl kanka niye <laughs> T S'de olabilir ki ya?
Neymiş neymiş?
Kanka Allah'ım yarabbim. Şeyi bağlı mı internet? Wi-Fi'den oyna biraz da. İnternet kopuyorken bilgisayarın internetin bağlantısı mı kesiliyor, modemde internet mi gidiyor? Oğlum onun sorumlusu nasıl E T S olabilir ki ya? Kanka belki bu saatlerde bir sıkıntı vardır. Gel, tamam geldi mi şu an internet? Allah'ım ya Rabbim ya. Gelmeyecek misin peki? Tamam peki. Aa girdin lan geldi, internet geldi. Tamam hadi gel. Bekliyoruz aynı yerde seni. Bay bay. Diyor ki sorunun sorun diyor büyük ihtimal diyor E T S diyor.
Allah Allah.
Ne oluyor lan? Heh.
Senin kıçın dışarıda kalmış.
Şu an her yerim emniyet şeridinde.
Aynen.
Yolda sapma falan yok zaten, ben dümdüz geliyorum.
Aynen.
Lan ön- önümüzde iki ay tatile gidelim mi?
Sağa döneceksin sağa.
Paramız yok.
Buluruz.
Sami konvoya gelmedin.
Ha desen oğlum öyle.
Kumar oynadık.
Yine de bulamayız gibi. Biz tatili hoşer mangala gidelim.
Yarın.
Yok oğlum yarın değil. Haftaya mesela.
Olur.
Oğlum aranızda kim kaç kere tavuk pişirdi ki mangalda?
Bence dört yüz elli liraya gidebiliriz. Bence dört yüz elli liraya gideriz çok rahat.
Daha azına da gideriz ki.
Ya şöyle Sami. Çok da şehrin içine gitmeyek, az uzağa gidelim değil mi?
Lan artık Menderes'te yasakmış ha mangal yapmak.
Zaten olsa da gitmiyor.
Menderes'te ne işimiz var oğlum zaten ki? Daha uzakça bir yere gideriz.
Enes, Enes, Enesgil'le gittiğimiz yere giderik değil mi?
O gün he öyle o mesafe bir yerlere gideriz. Onun için dedim yani.
O gün yüz kilometre yol yapmış amına koyayım.
Hepsi Sami ne yaptın lan buraya?
Lan ben niye sizin önünüzdeyim?
Kitlemişsin trafiği Mahmut. Ya başlayacağım bu adam ama ya.
Saniye.
Bak koptu yine.
Lan. Berk ne yaptın?
<laughs> Baktım sağ aynamda arkamda zoom yaptım bilerek. Bekle Sami arıyor. Efendim Mahmut. Kanka geri geldi internetin.
Sorun konvoyda olabilir mi?
<laughs> Sen kur kanka konvoyu.
O zaman hiç olmaz.
Tamam Eser kursun o zaman bekle. Steam'e gel. Eser.
Yineyim zaten.
He.
Konvoyu kursana abi bir.
Konvoylar.
Şimdi söyleyeceğim sana ayarları nasıl yapacağını. Konvoylar, konvoy oluştur. Ee, şey sadece Steam arkadaşlarını kapat, isteğe bağlı modları açık, kapat, trafiği aç, açık.
Üç.
Oyuncular arasında,
Parola otuz bir altmış dokuz elli iki.
aynen oyuncular arasındaki hasar açık. Servis alanı
Sadece Steam, sadece Steam arkadaşları açık.
kapalı,
Kapalı. İsteğe bağlı modları aç.
kapalı, kapalı.
Trafiği aç açık.
Evet, arasındaki hasarı aç.
Tamam.
Servis alanlarındaki çarpışmaları aç. Çarpışmasız alanda oyuncuları gizleyi kapat. Menülerdeyken çarpışmaları aç. Hız sınırını kapat.
Zaten böyleydi, hiçbir şey değiştirmedim ama öyle.
Tamam, konvoy adını söyle.
Kel kaşarlar.
Ya, <laughs> ya beyler. Tamam, ben sizin saçınızdan şey yapıyorum da. Siz ne yapıyorsunuz? S mi Ş mi peki?
Ş.
Ya zaten kaç tane kelle konvoy olabilir ki?
Niye? Ya tütünü azalt Sami ya. Bende bulmadı hala geyler.
Aa, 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 aa.
Normal mi?
Ha buldum.
Notlar.
Niye sekiz kişilik açtın oğlum?
Bende bulmadı ya. Ne yazmam lazım? Nasıl, ne yazdın sen Sami?
Kel yazdım sadece.
Hepsi büyük yazı.
Tamam, ben de.
Küçük olsa da buluyor ki.
Sakin olun geyler biraz.
Ben.
Ha buldum. otuz bir otuz bir altmış dokuz elli iki onayla. Konvoya katılıyor.
Lan. Heh tamam.
Bek-, beni beklemeyecek misiniz peki?
Sıfır kamerasıyla tüneli geç oğlum, yol tıkandı.
Yok ya açık baya.
Anasının amıymış Berk, ben de durdum geliyorum diye amına koyayım.
Kanka benim tır hasarlı ya. Onu çalıştırmaya çalışıyorum. Aa durun lan, şurada tamirci var. Ben hemen gidip tamir olup geliyorum beyler. Sıfır mesela. Sabırlı olun.
Evet sen tamir alıyorsan ben de tamir alacağım ya.
Yo yo, ben sıfırla gidip geleceğim.
Tamam. Ne yani sen gidip gelebileceğime inanmadın mı az önce?
F yedi çekmeyeceğim. Kanka yanlış anlama da kusura bakma da. Durun geldim geri yanınıza.
E tabi gideceğimizi nereden biliyorsun? Belki sarkabiliyor.
Sağa dönüyorduk, sağa dönüyoruz beyler, sağa dönüyoruz. Alo.
Ya ben demesem. Ha- hareket etmeyin ikiniz de. Durun öyle. Bu ne lan? Arabanın tekeri yerde kaldı.
Ne yapıyorsun Sami?
Ha, tamam. Çocuk ne yapıyorsun?
<laughs> Sami bayılacak yine.
Bir dakika lan sen Eser nerede?
Arkada kanka. Geliyor. Geliyorsun değil mi Eser?
sıfır T L. Çok iyi, ben buradan geçerim herhalde. Eser'in sesi yok.
<laughs>
Eser öldü mü lan acaba? Hareket ediyor mu? Ediyor tamam. Az.
Ya sikeceğim ya.
Ne oldu oğlum?
Araba geçmiyor.
Berk o neydi? Niye göbeğin ortasından geçtin Berk?
Nasıl araba geçmiyor? Nasıl araba geçmiyor Eser? Otostop mu çekiyorsun?
Bu sene ya.
Berk niye göbeğin ortasından geçtin? Yaptıkların hiç gerçek değil. Senin yüzünden oyunumdan ben zevk alamıyorum şu an.
Lan ben yüzde yüz hasar oldum bir anda. Arabam motor yedi.
O nasıl oldu lan?
Oğlum duruyordum, Sami <laughs> gördü bak, park ettim kendimi, yüzde yüz hasar oldum, şu an arabam çalışmıyor, hiç şey yapmadım. <laughs> Sami sen burada bekle, ben bir sıfırla geri gidip geliyorum.
Bu ne lan Eser niye kalktı? Ha, tamam.
Kim geldi Eser?
Bekle bakıyorum.
Ya biz oyun oynayamıyoruz ya.
Sakin ol, tamir olup geliyorum şu an yanınıza geri. Kanka arabam durduk yere şey oldu ya.
Yani ikiniz de LoL yükleseniz hayatımız çok daha güzel olacaktı.
Anne çok acıktım, yemek hazırla diyor. Utanmaz alçak herif ya.
Benim de bir yarım saat falan kaldı zaten. <laughs> İşi alıp bırakacağım ben.
Hadi gelin. Beyler ne kadar arkada kaldınız ya, hadi.
Ya Berk hiç komik değil biliyor musun? Yani.
Kardeş siz bu yola ne yaptınız amına koyayım, arabalar ilerlemiyor?
Yola bir şey yapmadık oğlum.
Ne olmuş?
Sami biraz kıçını dışarıda bıraktı, sadece o kadar. Eser yemekte ne var?
Menemen.
Ne?
Menemen mi?
Menemen.
Menemen, bayılırım menemene.
Akşam yemeğinde menemen saçma değil mi?
Ya yık şu tabularını be. Rezil herif.
Ne diyor?
Akşam yemeğinde menemen yenmez diyor.
Sen nerelisin sen mi?
Adana.
Sami. Sami galiba ben şey yaptığım için göbeğin ortasından geçtim, arabanın altı sürttü herhalde az önce.
E geri zekalı. Ya bir tık daha yavaş gidemezsin değil mi Berk?
Gel. Hadi göstereceğim sana şimdi. Hızlıyı yavaşı.
<laughs>
Tozunu yutacaksın.
Sen niye dörtlün açık geziyorsun oğlum?
Çünkü çok hızlı yaptım. Arabalar kaçsın diye.
Ucube gibisin sen abi.
Ne ucube gibisi ya. Kaza mı yaptım sanki hiç? Al bak.
Göbeğin ortasından geçtin, hasarın yüzde yüz oldu. Kaza mı yaptın?
Hızlı gidiyorum. Mutlu musun?
Dörtlülerini açmış geziyor.
Eser nerede kaldın ya? Eser'i beklesek.
Geliyor geliyor. Bekleme seks de olur.
Ya niye ya?
Ne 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 yaptım? Ne yaptım ne yaptım? Kamera kaydım açık. Bana iftira atıp durmayın artık şu oyunda ya. Aa, çaputçu yoluna girdik.
<laughs> Ya geldi yine selektör yapıyor ya. Bu ne lan?
Çaputçu yolu.
Eser niye konuşmuyorsun, ağzın mı dolu?
Oo ne dedi?
Diyor ki beni çatır çutur sikiyorlar diyor.
Diyor vallahi.
Ya bunu nasıl anladın ya?
Dedi. Ben de öyle anladım bu arada. Aa, spa salonuna geldik lan.
Ebru abla.
Niye duruyorsun oğlum aniden?
Yük alacağım çünkü.
Sonra da niye ucube?
Hadi yük alalım beraber. Bezelye taşıyalım. Ben bezelye taşıyacağım.
Aynı şey almayacağız mı oğlum zaten?
Evet.
İncele aynısını al. Do Oo. Şu dorse tasarımını da bitir artık Berk ya.
Sen niye o kadar hızlı konuşuyorsun lan öyle?
Ben hızlı konuşmuyorum.
Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz.
Yükselen ben değilim, alçalan duvarlar.
Oo.
Plaka yerli, sırtı terli, bak ve başı dertli, çok başka.
Ne asansör değil miydi lan o?
Yükselen ben değilim, bak alçalan duvar. Hayır kanka, yükselen ben değilim diyor, boş yapma. Plakam yerli, sırtım terli, çok ve başı dertli, vah eski hali yok. Wow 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 wow.
Sami bu oynama, Sami bu oyunu oynamayı hak edecek hiçbir şey yapmıyor kardeş ya.
Ya Ceza
<laughs> Geyler yanaşamadınız mı hala ya?
Yanaştım.
ben aldım geliyor.
Enter'a basarsan alır gelirsin tabii.
Dibinde.
Oğlum ben şu an kulak içi kula- kulak üstü kulaklıkla oynuyorum, tamam mı?
Yani kulaklık kulaklığın mı var?
Biraz hız biraz hız yapınca kulaklarıma çok güzel efekt veriyor oyun. Sanki gerçek arabada böyle taşın üstüne gidiyorum gibi hissettiriyor.
Yani sen bağırmasan onu biz de duyacağız da.
Oha polis geliyor beyler, yapmayın. <laughs> Güzel sürün. Eser polise vurma ya.
Sami ters şeride girme ya.
Kardeş arkana, arkana bakacaksın diye arabayı sürmüyorsun amına koyayım ya.
Ben sürüyorum oğlum arabayı, sen şey yapıyorsun. Polise çarpan sensin.
Ne bu polis aşkı ya? Sonra seni coplu dövüp biber gazıyla yıkayınca.
Bu ne anlatıyor?
Bezelye taşıyoruz beyler, hadi ya. Biraz ciddi. Mendel bizi bekliyor bilimsel çalışma yapmak için.
Sen şu dorseleri ne zaman yapacaksın? Cevabını söylemedin.
Üşeniyorum kanka, üşeniyorum.
Aa, geri zekalı.
Aa, devrildim.
Sami sen niye durdun?
Düşüşünü daha rahat izlemek için.
Aylar yıllar sonra devrildim.
Yani bugün ilk devrilen sen oldun Berk.
Sa-
Evet.
Sami de salak gibi ortada durdu amına koyayım, gittim Sami'ye vurdum ben de.
Ya ben panik oldum Sami eşeği yüzünden. Yavaşlayınca kızıyor. Yavaşlamadan döndüm o yüzden. Sami'yi dinleyen herkesin hayatı kararmaya mahkumdur ya.
<laughs> O ne lan, bu tır niye ters şeritten gidiyor?
Realistik N P C'ler kardeşim onlar. Eser de ters şeritten gidiyor.
Eser niye gelmedi hala?
Sami geç hele önüme. Geç. Sen arkamdayken ben hep yüz elli gitmek zorunda hissediyorum kendimi.
Ama ben böyle çok soyutlanmış hissediyorum.
Lan ne olacak? Ya tabelaya taktı dönerken ya.
Hemen bir Arap girip. Dorse hasarı nasıl kırık lan, ne oldu ki?
Aynen aynen.
Ben uzunları açıyorum ya.
Aç kanka, bende de açık zaten.
Şerefsiz ya. Bak yine epilepsi geçireceğim ha.
<laughs>
Eser nerede oğlum?
Eser arkamda, sür şu eseri emeceksin mi, ne yapacaksın ya? Adam eser eser diyor, can verecek ya.
Ha, haritamda gözükmüyor, merak ettim.
Ayağını gazdan çekme Sami. Fren yapıyor.
Tuşu kıracak direkt.
Lan sürsenize.
Sami ön, önümüz, önümüz dolu.
Lan önümde adam var, ne yapayım? Üstüme mi çıkıyor?
Önümüz dolu.
Allah'ım yarabbim ya. Selektörü bir tık daha arttırırsam var ya yatacağım şimdi.
Eser dur sollama yapayım da öyle <laughs> selektör at düşeceğim yoksa. Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Düzgün sür şunu.
Yakıt ihtiyacınız var mı?
Yok.
Yok sanırım. Ya şerefsiz git lan.
Kurtardım da geçtim oğlum, bir şey yapmadım ben. Oy biri öldü. <laughs> Eser mi öldü?
Yok, Sami öldü.
Sami ben seni kurtarıp da geçtim. Bana bir şey iddia edemezsin.
Yalan.
Kamera kaydım açık. Gerçekten kurtardım da geçtim.
Aa.
Oğlum Eser mi öldü, Sami mi öldü anlamadım ki ben şimdi.
Eser yine hareket etmiyor. Ediyor mu? Etmiyor. Ediyor. Ediyor ediyor.
Sami uzunlarını kapatır mısın rica etsem?
Sen, sen pis bir insansın.
<laughs>
Araba hızlanmıyor.
Ben mi dedim?
Patlayacak birazdan.
Ben mi dedim sana takla at diye? He?
Geç Eser geç geç. Ne yapıyorsun lan? Senin araba niye zıplıyor be?
Berk'in araba değil mi?
Ne bileyim.
Eser onu nasıl? <laughs>
Kim devirdi yine ya beyler? Tamam hadi bekliyorum sizi. Aha Eser.
Ya Eser o kadar da ileri gitme be.
Hadi şimdi de sor Eserler nerede diye. <laughs>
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 Eser aç yolu birader. Solu bırak, solu bırak.
Ya trafiğin de içine etmişsiniz ha. Millet hareket etmiyor sizin yüzünüzden.
Otobüs aferin öyle yolu aç işte koş
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz?
Gel. Hazır mı yemek? Tamam.
Lan!
Yemek yiyip geliyorum.
Tamam, bay bay. Oğlum alt F dört çekip niye gittin? Konvoy gitti.
Lan geri zekalı.
Ya mal bu çocuk ya. Birader niye alt F dört çektin?
Gitti.
Sam gel Hexball gel. Eser gelene kadar Hexball gel.